İnsan ölür, kalır eseri dedikleri o eserler bırakmak zorundayız. Kepez'imize Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 akı 100 projeyle geliyoruz inşallah.
Başkanım çok çalışmamız gerekiyor.
Biz reisin talebesiyiz.
Ayrı gayrı yoktur bizde, herkes bizim kalbimizde. Yaşlı genci birlikteyiz, şehrimizde el eleyiz. Yüzler gözün neşeli olsun, hayat olsun, dirlik olsun. Her ilçede, her bucakta, her anında hep yanında.
Ampulü gördüğün yerde devam.
Ha.
Biliyorum ya, 20 senedir atıyorum.
Allah razı olsun. Bir isim koy buna.
Yamalı diyebiliriz.
Yamalı de ha. Begüm hadi isim babası oldun bak galiba.
Ölene kadar.
Tamam.
Doğumdan ölene kadar bizde sorun yok yani.
Kepez'in aslanı geldi aslanı. İyi terletmişler seni ha. Arkadaşlar yol uzun. Enerji lazım. En iyi enerji de eklerde dediler. Öyle dedi arkadaşım. Antalya'nın 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl sonrasını planlıyoruz.
Başkanım sizin hayranınız.
Vallahi.
Her yerde Kepez'in rızası var deyip durur.
Alo, kızım benim. Kızım benim.